Arkadaşlar, Lucifer Informatik'in kanalına hoş geldiniz. Depolama çılgınıyım demiştim size. Bir tane daha da M iki geldi arkadaşlar. bir terabayt Kingspax, bir Çin markası ama çok ünlü bilinen bir Çin markası. AliExpress'te e, birinci satışların en iyilerinden yani. üç yıl garantisi var. Gerçekten çok iyi. Hızlarına falan baktım, testlerine baktım. Gerçekten çok iyi bir M iki S S D arkadaşlar. Bunu niye aldığımı söyleyeyim. dokuzuncu ayın altısında benim çok beklediğim, sabırsızlıkla çok beklediğim, çok sevdiğim bir oyun çıkacak. Çok hay- hayranı, görselleri beni bitiren bir oyun çıkıyor. O da Starfield. Arkadaşlar dokuzuncu ayın altısında çıkıyor. Ne zaman hemen bir şey büyük açılımı aç, açtığında arkadaşlar hemen alacağım. Ön sipariş yapmadım çünkü bilmiyorum gerçekten şey korkuyorum Cyberpunk gibi olmasın arkadaşlar. Ondan bunu aldım. Yani bilin ki yüz yirmi beş gigabayt oyun. Yani bu tek Starfield için değil tabi de ama yine yedekli olsun diye. Bunun ne olduğunu söylesem şey M iki kutusu arkadaşlar. Bunları kutusundan çıkartıp sonra görüşürüz. Arkadaşlar kutusundan çıkarttım. Kendili bir soğutmalı geliyor ama biz bu kutunun gelen soğutmasını da üstüne koyacağız. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bir de ben bu Çin markalarında çok sevdiğim bir şey arkadaşlar. Yanına vida veriyorlar. Keşke Amerikan markaları bir de yani yurt dışı markaları hepsi bunu yapsa. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle Kingspax çok iyi bir marka. Gen üç ile Gen dörde uyumlu oluyor. Çok memnunum. Hızları falan çok iyi. Şimdi bunu bir kutusuna takalım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutuya taktım. Bu yanında veren çantaya çok güzel, kaliteli. Kutusu böyle. Bunu şimdi bilgisayara takalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim aldığım S S D'yi görüyorsunuz. Burada arkadaşlar Kingspax bir terabayt. Bunun formatını da attım. İşte benim depolamam. Buraya bir tane daha yakında bir terabayt gelir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sorunlarınız varsa söyleyin. Yani gördüğünüz gibi çok kişi almış. Herkes çok memnun. Sizi seviyorum. Esenyurt kalın.